Mesele şu, yani size tavsiyem şu. Ee, bir siyasetçi sinir bozucu bir şey yaptığında veya söylediğinde sinirinizi bozmayın. Çok anlamsız bir tepki. Yani duygusal tepkilerin e, gerçek dünyada bir karşılığı yok. Hep şu soruyu soruyor. Niçin böyle konuştu? Ne yapmaya çalışıyor? Şunu varsayın. Dünyanın en nefret ettiğiniz insanı bile olabilir karşınızdaki. Fakat varsayım olarak aklının başında olduğunu varsaymanız lazım. Yani aklı başında birisi ise eğer karşınızdaki, neden böyle davranıyor? Neyi düşünmüş olabilir? Neyi hesapladı? Ne yapmaya çalışıyor? Bu soruyu bu şekilde sorduğunuz zaman daha tatmin edici cevaplar alırsınız. Daha mantıklı bir insan olursunuz. Daha doğru değerlendirme imkanını bulursunuz. Bence böyle.